Evet, bir müsaade edelim beyler şöyle. Bir müsaade edelim.
Aç gözünü bakalım.
Şu sedyeyle inmesin.
Gençlerden biri ben.
Ver abi, ver.
Dur dur, indireceğiz aşağı. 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 Tamam, tamam. Dur. Şöyle alıp şunu içine kemerden tutun hadi.
Düşmüş bulmuş işte. Nasıl olmuş?
Ya bu buradan işte ben yeni geldim de zannedersem o nedir o zehir neydi o?
Bonzai mi?
Bonzai içmiş, bu hale geldi işte.
Düştü ayakta öyle mi?
Yazık oldu be, evet.
Hayır,
Kahretsin.
Dur dur, kolum kolum. Tamam. Az şey yap, aşağıya sal onu, sal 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 sal. Sal onu, onu sal. Ha, alalım geri alalım.
Yukarıya alacağız, tutun.
Hadi tutun, Tutun da alalım geri. Hadi. Hadi. Şimdi karşıma erkeklerden biri geçsin karşıma. Geç geç. Geç. Demirden, şuralardan da yardım edin. Açayım abi. Dur şu kemerleri bir dikkat düşürme.
Bıçağını da belinden alın da kendine gelir melir size sallar bu sefer, ne yaptığı belli olmaz.
Yok, kahveden alır, kahveden.
Ne sallar zaten ölmüş o ya.
Günahtır ya.
Baba bıçak sahibi oldun ha.
Gen, gencecik çocuk amına, ayıptır ya.
Bir yardım edin. Aşağıdan, şuradan bir alın. Tamam. Elinizi sokma. Tanıyan var mı?
Yok abi. Burada gördük.
Ben görmedim bak, oturuyordum yazıhanede, çağırdılar işte.
Tanıyan yok değil mi?
Geldik. He?
Bonzai.
Bonzai'dir başkan.
Bonzai içmiş, bonzai içmiş. Yukarıda içiyorlarmış. Sürüklene sürüklene buraya geldi. Biz buradan aldık, şuraya getirdik işte. Yukarıda içiyorlarmış. Üç, iki kişi daha var.
İki kişi daha varmış, onlardan haberi yok.
İki kişi daha var.
Onların durumu nasıl?
Onları bilmiyor, daha haber almadık onlar. O buraya geldi. Kendini zor atmış.
Düştü buraya.
Hı hı, düştü buraya.
Bura, oradan geldiler.
Oradan aldık, buraya getirdik.
oradan bir Geldiler buraya.
Burada düştü. Orada yıkıldı, burada düştü. Sarhoş geliyordu. Sarhoş geliyordu.
Gel şuradan çık.